Vel âgıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin.
Amin.
Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve ehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim. Bi bereketi hatmil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu illa rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya Kerim, ve'fu anna ya Rahim, ve gfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin.
Rabbim sen basın. Neler çekmişler? Neler çekmişler mübarekler.
İlahi ya
Hayır hayır
Ya Rabbi
Rabbi,
çıkalım.
sen bizi buraya çek.
Beni yalnız bırakın korkarım.
Gel annem gel, arkada abla var, korkma.
akabinde Sure-i Celile'yi kadar getirdik şu anda el açıp dua ediyoruz.
Mezarda nasıl yapacağız? Burası iyi yine, hava alıyor.
Dergâh-ı uluhiyetine
Nereden geçeceğiz?
Gel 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 annem gel.
Ya Rabbi, Kur'an-ı Kerim'i sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz başta olmak üzere Peygamberlerimizin
Abla çıkamıyorum bak. Devam ediyor. Tamam abla. Acele etme, düşmeyin yeter. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi. Ya Rabbi.
Hacı gelecek mi?
Mübarek nedir yaptın hatırına ya Rabbi.
He? Buradan geçemezsek?
Gel annem gel gel gel.
Selavatları
He?
Ya Allah. Bismillah.
Hacı buradan geçiliyor mu?
Aman abla kayma ha.
Buradan gidiliyor, gidiliyor.
Ya Allah.
Hadi sen ben tamam ver.
Ya Allah. Bismillah.
Tamam abi ben asılmıyorum ben.
Gel annem gel gel gel.
Gel dayanamam tamam.
Öyle gel, elini bana ver.
Dur oradan çıkın.
Hadi bismillah diye gelirsin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha. Elini, elini ver bana.
Dur dur bakalım diyor.
Bak bir de burada var, arkanda var. Yukarıya bak.
Destek alın destek.
Bak burada da var, bak burada da var. Ha. Dur şimdi elini ver bana.
He?
Gel bismillahirrahmanirrahim. Gel annem gel.
Aman düşerim diyor da.
Yok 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 gel. Çekmiyorum, çekmiyorum.
Peygamberimizin saklandığı yer, mağara.
Koy diyor ben. Koy diyor.
Düşme gel.
Muhammed Mustafa sallallahu
Hadi bismillah.
Nereden çıkacağım?
Gel gel gel.
aleyhi ve sellem.
Gel annem gel.
Bizler de buralara çıktık elhamdülillah. Sana hamd ediyoruz. Bizleri tekrar tekrar buraları
Çıktın mı?
Çok şükür ya Rabbim.
Hadi.
Allah'ım binlerce şükürler olsun ya Rabbim.
Ya Rabbel Alemin, sen affetmeyi seversin.
Hadi gel.
Mübarek mekanda
Bu tarafa gel ablam.
Ya Rabbi, tevbe ediyoruz,
Hacı.
Gel.
tevbelerimizi kabul eyle.
Hacı.
Gel ablam gel.
Kabul olmuş bir şekilde
Neredesin?
Aşağı gel.
varabilmeyi,
He?
Gel gel.
amellerimizi sağ tarafımızdan alıp Sırat Köprüsü'nden hızlıca geçip cennetine girebilmeyi, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e komşu olabilmeyi ve cemaline ulaşabilmeyi, cemalini görebilmeyi bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Bizleri de cennetinle, cemalinle müşerref olan kullarından eyle.